Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ertan. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, biraz keyfim yerinde. Biliyorsunuz e, dün kanalım kapanmıştı. Ya kapanmıştı değil aslında, askıya alınmıştı. Sebebini bilmiyorum. İşte topluluk kuralları ihlali gereği dördüncü bölümün H maddesi gereğince falan filan. Ee, bayağı bir uğraştım. Yaklaşık yirmi beş otuz tane yakın mail attım YouTube'a. En sonunda açıldı. Sağ olsun Ayhan abi, Selim, Selim abi bana yardımcı oldular bu konuda. Şimdi geldik arkadaşlar. Ee, kanalımda yayınladığım hediye bölümüne, hediye çekilişini yapacağım. Hepinize ayrıca çok teşekkür ederim. Ee, bayağı bir yüklü bir katılım oldu. Burada tabii benim resmimden dolayı gözükmeyecek. Ee, total sayı arkadaşlar yüz seksen dört kişi bu çekilişe katıldı. Ee, baktığınızda yorum olarak biraz daha fazla var çünkü bazı arkadaşlar, e, çifter kez isimlerini yazmışlar. İki kez yorumda bulunmuşlar. Onları elediğimizde kalan sayı yüz seksen dört. Şimdi, e, ilk neyle başlayacağım arkadaşlar? Üçüncü hediyemizle başlayacağım. Şimdi programımıza gelelim. E, ben burada Akınsoft çekiliş programını kullanacağım arkadaşlar. Eğer kendi kanalı olan arkadaşlar varsa, çekiliş, e, düzenlemek isteyen arkadaşlar varsa bu programı tavsiye ederim. İyi bir program, güzel, e, kullanışlı bir program. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, oluşturduğunuz hediye, e, çekilişe katılacak arkadaşların isimlerini buraya Excel tablosu olarak kendiniz de tek tek girebilirsiniz. Excel tablosu oluşturarak Excel olarak da girebilirsiniz. Bu sizin işinizi biraz daha kolaylaştırır. Araştırdım, birkaç tane siteler var ama, e, ben bu siteleri pek tavsiye etmiyorum. Bence program kullanmanız daha sağlıklı. Şimdi ben dediğim gibi çekiliş için her şeyi hazırladım. Ee, başlasak mı bilmiyorum. Şu an saat bire geliyor arkadaşlar. Çekilişe katılma hakkına sahip ben en son yorum sıfır sıfıra kadar olan yorumları aldım. Ee, ilk çekilişimizi yapalım ya. Acun gibi böyle hani bekletip bekletip heyecanlandırıp yapayım istemiyorum. Bakalım Grav ödülümüzü kim kazanmış? Ee, üçüncü hediyemize başlayayım. Basayım mı? Bastım. Hadi bakalım Grav'ı kim kazanıyor? Hadi. Ömer Tutucu. Tebrik ederim arkadaşlar. Arkadaşlar diyorum, pardon, konuşamadım. Tebrik ederim Ömer. Ee, güle güle oynamanı dilerim. Ee, Bizim takımda da oynamak istersen bizde de mera-, e, Grav takımında beraber oynayabiliriz. Aklında olsun. E, bu hediyeyi kazanan bütün arkadaşlar için geçerli bu konu. Grav hediyemiz arkadaşlar Ömer Tutucu'ya gitti. Şimdi gelelim ikinci hediyemiz. E, ikinci hediyemiz neydi? C S G O. Counter Strike Global Offensive. Hiç beğenim, yani hiç oynayamıyorum bu oyunu. Aslında çok oynamak istiyorum. Arada böyle arkadaşlarla giriyorum, oynuyorum. Öğrenirsem, ee, biraz kendimi geliştireyim. Kendimi geliştirdikten sonra bir C S G O videoları gelebilir. Ya da aranızda iyi oynayanlar varsa, e, onlarla da maç atıp bana öğretmelerini, e, bekleyebilirim. Yani bana beni <laughs> geliştirebilirsiniz. Silah nasıl kullanılır, ne yapmam gerekiyor anlatırsınız. İlk hediyemiz Ömer Tutucu'ya gitti. Şimdi gelelim ikinci hediyemize. İkinci hediyemiz de C S G O. C S G O'yu bakalım kim kazanmış? Kim kazanmış? Basalım mı? Bastım. C S G O. Kim geliyor? Kim geliyor? Hadi. Williams S R O. Ee, YouTube isimlerinden aldım arkadaşlar. Bazı arkadaşlar, e, Skype'lerinde falan yazmışlar. E, karışıyor diye herkesin YouTube isimlerinden aldım. Kazananlardan da şöyle bir şey isteyeceğim. Kazanan kişiler arkadaşlar bu videonun altına, e, katılmak istediği hesaptan yorum yaptığı için aynı hesaptan bu yorumun altına da ka-, yani kazanan kişiler yorum atması gerekiyor. Bana Steam I D'lerini paylaşmaları gerekiyor. Bu şekilde kendilerine attığı yorum üzerinden Steam I D'lerine hediyelerini göndereceğim. C S G O'da arkadaşlar Belgians S R S R O mu Pro mu, yanlış yazdığımı düşünmüyorum. Onu bir kontrol ederiz gene. E, demek ki arkadaşımız böyle yazmış. Tebrik ederim Bilgen. E, güle güle oyna. Şimdi geldik birinci hediyemize. Birinci hediyemizde neydi? H bir Z bir. Z, Z, H bir Z bir, H bir Z bir fark etmez. Bir türlü söyleyemedim. Ee, heyecanıma verin. Ben de sizin kadar heyecanlıyım arkadaşlar. Keşke elimden gelse, e, daha fazla böyle hediyeler dağıtabilsem. Ama şu an maalesef hani, e, herhangi bir sponsorum yok. Partnerim var sadece. Partnerim de zaten ancak kendini doyuruyor. Bana hiçbir faydası yok. E, büyüdükçe inanın, e, yani YouTube'dan bir şeyler kazanmaya başladığım zaman bütün bu kazancımı arkadaşlar sizlerle paylaşacağım. Benim bir beklentim yok. Zaten hobi olarak bu işi yapıyorum. Boş zamanlarımda işte, e, böyle oyun çekip sizlerle paylaşıyorum. Zaman geçiriyorum. Şimdi geldik çekilişe başlasak mı? Yoksa başlamasak mı? Başlayalım hadi ya. Çok bekletmek de istemiyorum sizi. Zaten saat de geç oluyor.
Daha ben bu videoyu editleyeceğim. Hani bu akşam mı paylaşırım, yarın sabah mı paylaşırım bilmiyorum. Ee, bu akşam paylaşırım büyük ihtimal. Çekilişi yaptıktan sonra editleyip sizlerle paylaşırım. Ama evimdeki internetim çok düşük. Ee, o yüzden yavaş yüklenecektir. Herhalde geç saatlerde paylaşmış olurum videoyu. Bastım. H bir Z bir. Bu kime gidiyor? Bakalım abi kime gidiyorsun? Hadi. Mertcan. Tebrik ederim Mertcan. Ee, güle güle oyna. Dediğim gibi arkadaşlar, ee, hediyeleri kazanan arkadaşların bu paylaştığım sonuç videosunun altına e, aynı YouTube hesaplarıyla Steam I D'lerini bana göndermeleri gerekiyor. E, çünkü bir yanlışlık olsun istemiyorum. Mertcan'ın ismine başka bir YouTube'da olabilir. O yüzden bunları e, dikkat etmem gerekiyor. Kazanan arkadaşlar dediğim gibi bu videonun altına Steam I D'lerinizi paylaşın. Oyunları size göndereyim. Tekrardan hepinizi tebrik ederim. Hepinize iyi oyunlar dilerim. Ee, arada belki sizle de maç atarız. Hepiniz bir ara müsait olduğunuz zaman H bir Z bir da atabilirim. Counter Strike da oynarız. Grav da oynarız. Çekilişimiz böyle arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi elimden geldiğince bu çekilişleri daha fazla yapmaya çalışıp sizleri daha fazla sevindireceğim. Paylaşmayı, e, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalım kapandığında da bana destek olan herkese ayrıca çok teşekkür ederim. Ee, bugünlük bu kadar. Ee, mutlu yıllar dilerim ayrıca size. Bu videonun ardından bir tane de şey paylaşacağım. Ark videosu gelecek arkadaşlar. Ee, benim kendim en çok merak ettiğim bir şey vardı. Defalarca denemiştik. Ark'ta şunu denedim ve en sonunda bunu yaptım. Videoda da göreceksiniz. Titan Boğa yumurtası nasıl toplanır? Titan Boğa farmı nasıl yapılır? Kendim şöyle bir bahçeme güzel bir Titan Boğa farmı kurdum. Oradan istediğim gibi çeşit çeşit ee, çeşit çeşit nedir ya? Yumurta işte. Tek <laughs> yumurta. Yumurtaları topluyorum. Ee, eğer Gigantosaurus şey Gigantosaurus diyorum. O büyük filden, gorilden yapmak isteyen arkadaşlar varsa hızlı bir şekilde e, bu videodaki uyguladığım tekniği uygulayıp e, Titan Boğa farmı yapabilirler. Herkese iyi akşamlar dilerim arkadaşlar. Tekrardan hepinize iyi seneler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.